Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku korkunç şeyleri pay- paylaşacağız.
Bugün sizlerle korkunç korku şeyleri izleyeceğiz.
Ee, şurada gördüğünüz
Şimdi Avrasya Hastanesi'nin oradaki
şurada bir şey yanıyor.
ve orada siyah bir adam var.
Görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi.
Sürekli o ışık yanıyor ve biz de bunu test ettik. O ışık yandığı için e, orada bir şey olduğunu e, gördük. Beyaz giysili. Gerçekten de ben de çok korkuyorum.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Şöyle gösterelim size. Parmağımın ucuyla.
Biraz daha yukarı.
Abi acayip korkunç. Neredesin lan?
Çok korkuyorum lan ben.
Abi şu an var ya, öl öleyim lan ben.
Şu an arkadaşlar biz balkondayız.
Yani arkadaşlar çok korkunç.
Saat gerçekten de çok geç. Akşamı saat dört buçuk. Ve burası çok soğuk.
Oğlum sabah olacak lan neredeyse.
Böyle biz ne için uyandık? Biliyor musunuz arkadaşlar biz <laughs> biz korkunç.
Biz aslında
Aa, tramvay geçiyor saat dört buçuk. Ay,
şöyle abi, yalnız ben bu evden çok korkuyorum ya.
Ay.
Çok pis. Abi bir, bakın yalan söylemiyoruz ama gerçekten e, bir buçuk saattir bu böyle.
Arkadaşlar.
Biz sadece e, iki buçukta falan uyandık değil mi Efterya?
Evet.
Yemek yedik. Bir baktık hani böyle bir kanal aklımıza geldi. Kanala bir video çekelim dedik. E biz de bir video çektik. Abi.
Arkadaşlar burası e, hani yıkılan ev var ya, işte o zaman burası, burayı herkes terk etmişti. İşte gördüğünüz gibi. Şurası.
Abi çok korkunç. Abi bak hala görünüyor. Bak beyaz şey yanıp sönüyor, yanıp sönüyor abi.
Ya bak.
Yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor arkadaşlar, siz de gördünüz. Ee, bu talihsiz olay.
Arkadaşlar biz korkudan ağlayacağız. <laughs> Çok korkuyoruz.
Bu talihsiz olay sizinle paylaştığımız için teşekkür ederiz.
Ay.
Ee, görüşmek üzere diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Komik şeyler ve e, korkunç şeyler de paylaşacağız. Merak etmeyiniz. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Böyle olmadı ki.